Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pusulabet, yeni üyelere özel bedava deneme adlı videoda, Türkiye'nin en popüler online casino sitelerinden biri olan 7 Slots'ta nasıl kazanç elde edebileceğimizden, hangi stratejilerin işe yaradığından ve profesyonel oyuncuların sıklıkla kullandığı bazı taktiklerden bahsedeceğiz. Eğer siz de online oyun dünyasında daha bilinçli, daha stratejik bir şekilde oynamak istiyorsanız, bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca videonun altında, bu oyunu hemen denemek için gerekli bağlantıyı bulabilirsiniz. Online casino oyunlarında kazanmak, şans kadar doğru stratejiye de bağlıdır. 7 Slots'ta oynarken ilk dikkat etmeniz gereken şey, oyun seçimidir. Her oyun aynı kazanç oranına sahip değildir. Bazı slot makineleri, özellikle yüksek RTP oranına sahip olanlar, uzun vadede daha fazla kazandırır. Bu nedenle oyuna başlamadan önce, hangi slotların yüksek ödeme yüzdesine sahip olduğunu araştırmak, kazanma olasılığınızı ciddi şekilde artırır. Ayrıca 7 Slots'un sunduğu bedava deneme fırsatlarını mutlaka değerlendirin. Pusulabet, yeni üyelere özel bedava deneme kampanyası, yeni oyuncuların risksiz bir şekilde oyunları tanıması ve strateji geliştirmesi için harika bir fırsattır. Bu şekilde kendi paranızı yatırmadan önce oyunun işleyişini öğrenebilir, hangi spinlerde daha çok kazanç elde edebileceğinizi gözlemleyebilirsiniz. Unutmayın, her başarılı oyuncu önce oyunları gözlemlemeyi, sonra kazanmaya başlamayı öğrenmiştir. Bir diğer önemli strateji ise bütçe yönetimidir. Her oyun seansına başlamadan önce kendinize net bir limit belirleyin. Ne kadar kazanmak istediğinizi ve en fazla ne kadar kaybedebileceğinizi bilin. 7 Slots'ta akıllıca oynamak, sadece kazanmak için değil, aynı zamanda kayıpları kontrol altında tutmak için de önemlidir. Kaybetmeye başladığınızda panik yapmayın. Oyundan çıkın ve bir süre ara verin. Kazançlar her zaman sabırlı olan oyuncuların yanında olur. Bazı deneyimli oyuncular, oyun sırasında belirli bahis düzenleri uygular. Örneğin, kazandıkça bahis miktarını kademeli olarak artırmak ya da kaybettikçe düşürmek, uzun vadeli oyunlarda etkili bir yöntemdir. Ancak bu taktiği dikkatli bir şekilde uygulamalısınız. Çünkü yanlış zamanda artırılan bahis, kısa sürede bütçenizi tüketebilir. Bu yüzden 7 Slots'ta her adımınızı planlı atmak büyük fark yaratır. Unutmamanız gereken bir diğer nokta da bonus ve promosyonlardır. 7 Slots, sık sık özel bonus kampanyaları düzenler. Özellikle yeni üyelere özel bedava deneme gibi fırsatlar, size oyun deneyimi kazandırırken kazanç ihtimalinizi de yükseltir. Videonun açıklama kısmında bu kampanyalardan faydalanabileceğiniz bağlantıyı bıraktım. Mutlaka göz atın. Bazı oyuncular, oyuna başlamadan önce kısa analizler yapar. Örneğin, hangi saatlerde daha fazla kazanç sağlandığını ya da hangi makinelerde son zamanlarda yüksek kazançlar alındığını incelemek, doğru zamanlama yapmanıza yardımcı olur. Casino oyunlarında zamanlama, çoğu zaman şanstan bile önemlidir. Eğer siz de oyun oynarken stratejik düşünmek, şansınızı akılla birleştirmek istiyorsanız, 7 Slots sizin için mükemmel bir platformdur. Burada hem eğlenebilir, hem de akıllıca hamlelerle kazanç sağlayabilirsiniz. Oyunu denemek isterseniz, açıklamadaki bağlantıya tıklayarak hemen başlayabilirsiniz. Son olarak, unutmayın ki başarılı bir oyuncu olmak sadece oyunu oynamakla değil, oyunu anlamakla mümkündür. 7 Slots'ta her dönüş, her spin bir analiz fırsatıdır. O yüzden her oyunda sabırlı olun, gözlem yapın, stratejinizi geliştirin ve en önemlisi, oyunun keyfini çıkarın. İşte Pusulabet, yeni üyelere özel bedava deneme videosunda anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Eğer daha fazla kazandıran stratejiler ve ipuçları görmek istiyorsanız, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi oyuna geçelim ve 7 Slots'un sunduğu heyecanı birlikte yaşayalım.